Yok onu demiyorum. Fark on olur.
He. <laughs> Hele sen gel gel. Sen daha bizim köye gelmemişsin. Ha bir dakika şu taktiğimi değiştireyim ya. Yemişim beşliği. Hasan'la oynuyor oynuyor. Hasan, e, Bekir'le oynuyor oynuyor. Bekir gibi korkak olmaya başladık ha. Tamam şöyle yapsın. Bak oyuncularımı kaleye yakın yapıyorum. Ne olur ne olmaz. Kaleciyle sıkılmasın maksat. Şunu şöyle.
Onun bir faydası var mı? Benim bildiğim yok.
Kanka. Kanka vallahi ben de bilmiyorum. Şöyle ya normal taktiğime geliyorum.
Ben gram değiştirmiyorum.
Tamam şöyle iyiyim. Son bu derin şeyi falan bakayım. Tamam siktir et iyiyim ya. Ama kadronu görsün.
Ben de arkadaki sesler geliyor mu sana?
Arkadaki sesler gelmiyor. Hafif böyle cızıltı çok az bazen geliyor bazen gelmiyor. Hasan.
Abi
Ye lan birkaç tane. Abiniz de kırmayın lan. İki tane lan.
şey diyorsun. Abisinin.
<laughs> Evet benim kolektif gücüm kanka üç bin yüz elli iki tamam mı? Senin kolektif gücün kanka kolektif gücümüz eşit tamam mı?
Ben de yüz elli iki.
Kim kaybederse kolektif gücü düşüyor.
Kolektif güç senin bayağı düşer ya.
Bir bir yandan kanka Kanka bir yandan yüz dört Neymar, bir yandan yüz altı Messi kanka.
Hemen hemen aynı düşüyor.
Hadi bugün senin Messi'ni sileceğim. Hazırım.
Başlayalım.
Evet arkadaşlar şu videoya da güzel bir beğeni gelirse yüz sekiz Messi'yi ortaya atacağım bu sefer. Bir sonraki seride yüz sekiz Messi'yi atacağım.
İyi oynayan kazansın abi.
Tamam iyi oynayan kazansın. Bu arada sana bırakıyorum kanka. Kaç beğeni gelirse yüz sekiz ne, e, Messi'yi oynarız. Sen de.
yüz iyi midir?
yüz beğeni. Kanka ben bilmiyorum sana bıraktım.
yüz ideal ya.
Aga. Lan. Tamam orada yüz beğeni o zaman yüz beğeni okeyiz kanka.
Tamam burada gideriz.
yüz beğeni gelirse yüz sekiz Messi oynayacağız tamam mı?
Yapma.
Kasıyor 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 kasıyor. Şu an ben istemeyerek pas verdim. Ya oraya değil ya.
Ne oluyor ya?
Kanka ben de anlamadım. İstemeyerek verdim ama. Hocam bir offside gelir. Hocam delikanlıysan offside vermezsin, şerefsizsin.
Trivela deneyecektim ya.
Vaa. Kanka yapma yapma be, ne alaka? Tamam. Hadi lan.
Hadi.
Offside offside hocam hocam.
Offside yok. Devam.
Kanka bir offside sezdim ama orada ya. Buradan T F F'ye sesleniyorum. T H K'ya da göreve davet ediyorum. Kanka biz
Yabancı hakemler istiyoruz.
aynen yabancı yapı var anasını satayım. Sen ne diyorsun yapıya karşı? <laughs> Biraz linçlenmeyelim.
Abi mahvederler bizi.
Tamam. Baksana bacak yiyor ya. Pası bacak yiyor.
Oraya değil ama De Bruyne ne güzel koşu atmıştın be. Kanka şu anda çok boşluk veriyorum, onu anlamadım. Boş. Boş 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 boş. Şimdi geliyorum. Hocam hocam sanki bir... Tamam. Hocam gidiyorum. Neymar. Neymar da aynen kaf... Oha.
Tony Adams öldü.
Neymar da Cafu gibi diyecektim anasını satayım. Gittiği zaman durduramıyorsun. Hocam orada bir penaltı ver ama ya.
Scholes. Yapma.
Mükemmelsin be. Mükemmel. Şu an sana M S N'siyle güzel bir gol sevinci yapayım da. Lan M S N nerede?
Yapmadım.
Vallahi bastım. Hadi bastım.
Muazzama tıklamadım.
Galiba yanlış bastım. Hadi bir comeback gelir be. bir bir. yüz altı Messi'ni göndereceğim. yüz altı Messi'ni göndereceğim. Bu sefer yüz sekize geçeceğiz.
yüz sekiz açacağım.
Aynen.
Kaybedersem yüz sekiz Messi açacağım.
Tamam.
Kaybedecek bir şeyim yok.
Tamam.
Paradan başka.
<laughs> Tamam. Aga be. Hocam offside. Aga be.
Hadi ya.
Ya oraya değil ama kral. Gir araya, mükemmelsin.
Yapma ya.
Hızlı bir kontra. Bomboş bir alan. Tamam, kırdın.
Neville'le yetişen kapı.
Aga be. Yani oradan bana çarpsa, kalecinden sekse, tekrar önüme gelse, kaleye girse dünya kopacak değil mi? Kıyam.
O ne biçim bir şey oluyor ya.
<laughs> Kıyamet kopar.
Ne yapıyorsun?
Kanka bir şeyler deniyorum da. Hadi lan. Aga be. Bazen rakibini şaşırtmak iyidir. Tamam iyisin. Değilsin, Allah cezanı vermesin. Ha, bundan sonra iyi mi demeyeceğim ya. İyi dediğim iki saniye.
Al topu.
Tamam.
Yapma ya. Sert şut.
Şimdi bir kam. Ha, ser. Oha. Tamam güzel. Hissettim oraya atacağını. Kanka oraya atmadım. Tamam hissettim şimdi bomboş bir aga be Rodri. Kanka bir sal beni.
Nefesimi tutacağım.
Tamam. Aga be. Tamam taş bize güzel.
Abi
Tamam bize.
neyse, taştan bir şey olmaz bence ya.
Kanka öyle deme.
Dedim bile.
Kafu'nun orada ne işi var kanka? Öndesin be oğlum, gel al işte. Öndesin be, illa ki davetiye mi göndereyim sana kankam? Tamam. Güzel.
Çok yanlış yere kaçtı ya Griezmann.
Hocam fol yok mu orada? Hocam ayağımızı mı kırsın? Senin at a.
Çok sıkıntılı ya.
Kanka. Sanki zorluyormuşum gibi geliyor bana. Ama atam yana atarlar kanka. Öyle bir durum var. Ki sıkıntılı bir durum tabii ki de. Atam yana atarlar lan, daha kelime ağzımdaydı ya.
Ve attılar.
Evet, her gol yediğimizde Neymar'a bir adım daha uzaklaşıyoruz. Hızlı bir comeback. Yok abi yok. Tutmaz bizde kanka. Hasan bugün sanki Bekir'den eks... La oraya değil ama ne güzel bak Suarez koşu attı. Tamam.
Abi
Lan!
bende Gvardiol var. Ona güveniyorum. Defans hattında.
<laughs> Kanka bir tık istemediğimi yapıyor ama. Tamam güzel.
Ya
Tamam. Hadi be yetişsen be yetişsen ya. Oha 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 ayağı götüne girdi.
maç yakın gidiyor ya.
Kanka şu ana kadar iyi gidiyor. Şu ana kadar iyi gidiyor da şöyle bir istatistiklere bakmak istiyorum. Oha Hasan sen hangi ara beş tane şut çektin kanka?
Abi defanstan dönen çok var ya. Sen paslarla komple almışsın beni. İki katım.
Kanka pas boş. Guardiola taktiği yaptık ama boş. Topla biz oynuyoruz ama golü atan sen. Ne anladım bu işten? Tamam. Tamam. Nice. Very very good. Tamam iyiyiz.
Neymar gibisisin. Sakın.
Vur lan. Vur lan. Şerefsiz oyun.
Kanka o nasıl bir pozisyon? Tamam.
Hayır.
Uçur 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 uçur. Hiç şey yapmayacağım bu sefer.
Nasıl?
Lan! Uçurdum kanka ama ya. Tamam tamam iyi, iyi, iyi. Sakinim.
Aa, o nasıl bir şey ya?
Oha içimden pas attı.
yüz altı Messi iyi ya.
Tamam. Ama
Özel basım yapmışım bir de daha güzel oldu.
daha dur kasıyor.
Ben
Aga be. Farkında bile değilim. Bak o Neymar'ı görüyor musun kanka? Öndesin, daha hızlısın. Niye gelmiyorsun? Aga be.
çizgiden denilebilir.
Tamam.
Yine ne yapıyorsun Vini?
Tamam.
Abi ben sana normalde görsel şölen yaşatırdım da çalımlarla falan.
He.
Şu an maksadım eğlenmek değil kazanmak. Yapmıyorum.
Bir anladım. Kanka zaten. Ben de şu an rastgele deneme yapabilirim ama denemek istemiyorum. Sadece garanti oynamak istiyorum. Yani normalde bu tür şeyleri denerim. Ananı avradın ya. Denemeseymişim kanka ya. Kanka yayınlar zevkli olur da şöyle bu bunu halledeyim be. Yetişme.
Abi sanki bu maç uzatmalara gidecek ya.
Tu.
Sakın.
Aga be Neymar. Siktir git. Satıl. Satacağım seni. Kanka şöyle bir şut gördün mü sen hayatında? Aga bak pas verirsin diye şey yaptım ya. Orayı boşalttım belki.
Hayır.
Offside olur diye.
Hayır. Sert şut yapamıyorum. Anında müdahale geliyor.
Tamam hadi oğlum. Ya tamam iyi. Oğlum mükemmelsin sen. Şerefsiz köpek. İyi değilsin. İyi, iyi demeyecektim. İyi, iyi demeyeceğim bir daha. Kanka galiba
Abi iyi dediğin üç saat yaşamıyor.
kanka saniyeler. Lan Suarez. Suarez top Suarez dedi, ne alaka? Yani oyun Suarez'eydi kanka. Oyuncu değişikliği var ya.
Abi oyun durmuyor bizde bu arada.
Kanka işte bu biraz lan, bu biraz kötü diyecektim. Çünkü uzatmalar falan belki olursa iyi olur diye. Aga be.
Mike'ım kurtarıyor beni ya.
Main ya. Kanka bir dahakine onu silelim ya. Oyuncu değişikliği mi? Şimdi Vini'den bir tık rahatsızım.
Abi reytingi düşük olabilir ama özellikleri gerçekten mükemmel bir kaleci.
Şu an tehlikeye atmak istemiyorum oyunumu. Onun için bir değişiklik yapacağım be. Kanka bir tık verimsiz geldi bana. Nerede lan Stoico? He tamam buldum. Şimdi öyle gider mi be? Gidersin be oğlum, yaparız be. Rakibi şaşırtmak adına güzel bir şey olabilir. Tamam ben o
Neymar'ı çıkartmak yok bu arada.
Neymar'ı çıkarmadım.
Neymar'ı silecek, sen Neymar'ı çıkartmıyorsun.
Diyor çıkarmadım zaten. Son umutlarım. Son detaylar. Ara oraya geldim ben kanka. Bu arada niye bu kadar boşluk veriyorum onu anlamış değilim. Allah cezanı verecek. Olmadı olmadı, son anda son anda. Tamam iyi. Hadi be Haaland. Neymar'ın şerefini sen mi korumak istiyorsun? Koru. Oha oha oha, yine bal Bekir'e gidilmiş.
Bu bal değildi.
Bekir'e gidilmiş, yine Bekir'e uğranmış. Kanka iyisin hoş da bu kadar basit olmasın be. Tamam. Donma nereye attın? Kanka ya, kanka ya vallahi çok enteresan bir olay oldu.
Ne geldi?
Tamam güzel.
Aynen.
Lan ne oldu orada?
Abi ne yaptın?
Kanka hiç bana geleceğini düşünmemiştim. Zaten bende olduğunu bile bilmiyordum. Oyunu kınıyorum. Orada değil ama.
Neymar bile burada kendisini kurtaramaz.
Durum onu gösteriyor ama. Ya yapma be. Rodri senin orada ne işin var kanka? Hiç tura da çıkmıyorsun kanka, ne yapıyorsun? Bu nasıl?
Hızlı bir tane Mbappe almışım. Kullanamıyorum ya.
Güzel. Güzel. Dakika seksen sekiz. Dakika seksen sekiz dilim dönmüyor. Agayu. Oha. Kanka ne alaka ya? Oğlum nasıl bir şey ya? Şu nasıl bir şey ya?
Abi sana geçmiş olsun. Neymar gitti.
Eyvallah. Eyvallah Hasan'ım. Abini görüyorsun Hasan'ım, düşme. Hasan'ım düşme. Uğra Hasan'ım, uğra. Hasan ekran paylaşayım mı?
Paylaş abi.
Tamam, Neymar'ı nasıl sildiğimi görmek istersin diye kanka. Bir dakika dur, kamerayı açtım. Hasan'ım düşme Hasan'ım.
Abi artık bundan sonra paketi alırsın. Anca o kurtarır.
Ekran görünüyor mu sende?
Görünüyor.
Tamam kanka. Şimdi gidiyorum. Evet arkadaşlar siz de izliyorsunuz bu arada. Tamam, oyun planına geliyorum kanka. Hatta direkt takımlardan geleyim dur.
altı yüz My Club'ın da varmış abi bize.
Kanka siktir et ya.
Temizinden. Onu bu fona basabilirsin.
Kanka siktir et be. Şunu bir sileyim de. Zaten Neymar'ı sevmiyordum, yalan olmasın. Evet dediğim gibi arkadaşlar.
Güzel oynamıyordu zaten.
He ya siktir et şerefsiz. Bu arada dediğim gibi kanka yüz beğeni gelirse yüz sekiz Messi'sini oynuyoruz, tamam mı? Okey miyiz?
Keys.
Tamam. Kanka siliyorum. Sildim. Aa pardon silmemişim.
Gönlü el vermiyor.
Pardon silmemişim. Tamam sildim sildim. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar dediğim gibi güzel bir beğeni gelirse bir sonraki bölümde yüz sekiz Messi'sine kapışacağız. Kaybeden yüz sekiz Messi silecek, haberiniz olsun. Bu videoyu da beğenmeyi de unutmayın ha. Hasan'ım bir şey diyor musun?
Videoyu beğensinler, ben başka bir şey demiyorum.
Tamam, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümlerimizde ve serilerimize görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.